Sosyal medyanın yaygınlaşmasıyla beraber Türkçe'ye yeni kelimelerle birlikte yeni anlatım biçimleri eklendi.
Nasıl diyeyim sana? Kontrol edebilmek.
Konuşma esnasında sık kullanılan bazı kısaltmalar ve emojiler Türk Dil Kurumu sözlüğünde yer almıyor. Türk Dil Kurumu Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Recep Toparlı, duygu ve düşüncelerin güzel kelimeler yerine emojilerle anlatılmasını yadırgadığını dile getirdi.
Bunlar geçici heveslerdir. Bunlar özentilerdir. Bunlar kalıcı olmazlar. Yani gençlerin sevgilerini, duygularını, öfkelerini belli etmeleri için Türkçe'de onlarca anlatım vardır. Bunlardan uzaklaşıp sadece bir hareketle, ki bu hareketler hiçbir zaman sözlüğe yer etmez. Sözlükte, Türkçenin sözlüğünde, Türk Dil Kurumu'nun sözlüğünde hiçbir zaman yer almaz. Bunları ben gençlere mümkün olduğu kadar kullanmamalarını söylüyorum. Hatta bık gelmek vesaire gibi kısaltılı kullanımların da zarar vereceğini, birbirleriyle mesajlaşırken teşekkür yerine teşekkür yazmalarını, selam yerine SLM yazmalarını biraz yadırgıyorum. Çünkü bugün SLM yazdığınızı yarın okumaya kalkarsanız Salim diye de okunabilir. Türkçenin en önemli özelliği sesli harflerinin çokluğudur. Sesli harfleri yazmazsanız ileride yazdığınız şeyleri okuyamama tehlikesiyle karşı karşıya kalırsınız. Onun için Asım'ın nesli diyordum ya, nesilmiş gerçek, işte çiğnetmedi namusunu çiğnetmeyecek. Mehmet Akif'in dizelerinde böyle diyor. Asım'ın nesli yani gençlik hiçbir zaman namusunu, buradaki namusu sadece bildiğimiz soyut anlamıyla değil, ülkesi, vatanı, bayrağı ve dili olarak kabul ediniz, ezanı olarak kabul ediniz. Bu gençlik bunlara hiçbir zaman laf söyletmemiştir ve söyletmeyecektir. Dil de bir milleti en önemli unsurudur. Birbiriyle anlaşma vasıtasıdır. Öyle emojilerle, kısa kısa konuşmalarla kendi konuştuğunuz dili kirletmeyiniz. Kendinizin konuştuğunu. Çünkü dil kirlenmez. Bu heves geçicidir. Geçip gider. Ertesi gün tahmin ediyorum gençler ileriki yaşlarında, olgunlaştıklarında yaptıklarının yanlış olduğunu anlayacaklar ve güzel Türkçemizin güzellikleriyle konuşmaya ve yazmaya devam edeceklerdir.